Son Yaz Kamera Arkası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dizimizin bu haftaki setinden en eğlenceli anları, özel görüntüleri 7. bölüm kamera arkası ile sizler için derledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Senaryosundaki güçlü anlatımı, hikayesindeki ilişkileri işleyiş biçimi ve karakterlerinin oldukça gerçekçi olması ile rakiplerini geride bırakan Son Yaz ekranda fırtınalar estirmeye devam ediyor. Son Yaz'ın çekimleri İzmir ve Çeşme'nin en gözde mekanlarında devam ediyor. Turistik mekanlarda sete çıkan Son Yaz ekibi Çeşme halkından büyük ilgi görüyor. Dizinin çekimlerini yakından takip eden fanlar, çekim arasında fotoğraf çekmeyi ihmal etmiyorlar. Kamera arkası hatıra fotoğrafı çekmek isteyen dizi severlerin bu ilgisine oyuncular ve çekim ekibi de kayıtsız kalmadı. İstanbul dışında güneşli ve sıcak havada çalışmanın enerjilerini de yükselttiğini belirten oyuncuların keyifli halleri objektiflere de yansıdı. Latif'i öldürmek için sıkıştırılan Akgün, elini kana bulamamak için bir çıkış yolu ararken, Soner Akgün'ü Yağmur üzerinden tehdit eder. Selim ise her yerde kaçak tanığı Latif'i aramaktadır. Akgün bu çıkışsızlık içinde bir yol bulmalıdır. İçinde bulunduğu baskı haline daha fazla dayanamayan Akgün, kendisine daha önce annesi hakkında yalan söylemiş olan Selim'e patlar. Aralarında geçen tartışmada öğrendikleri Akgün'ü hiç tahmin etmediği bir yerden yakalar. Öte yandan Canan ve Selim yaşadıkları ayrılık acısına rağmen dik durmaya çalışsalar da iki taraf da yıkılmıştır. Daha fazla kamera arkası fragman ve fotoğraflar için kanalımıza abone olabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.